Türk tarımına yapmış oldukları hizmetlerle ve bir anlamda getirmiş oldukları farklılıkla da yakinen tanıdığınız bir marka. Arpha diyeceğim sizlere değerli izleyiciler ama aynı zamanda TeaTech Arpha CEO'su diyelim. Sevgili Tunç Emre Toptaş karşımızda. Tunç Bey hoş geldiniz diyelim bu özel yayınımıza.
Hoş bulduk Taner Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler de iyisinizdir.
Çok teşekkürler, iyiyim.
Şimdi tarihi bir yayına aslında imza atıyoruz. Zira Dünya Çiftçiler Günü her ne kadar 14 Mayıs'ta kutlansa da sabahtan itibaren yapmış olduğumuz sohbetlerde ortak kanı şuydu. Her gün çiftçinin günü ve her gün çiftçiye değer verilmesi gereken bir gün. Bu bağlamda size de sormak isterim. Nasıl özetlersiniz Dünya Çiftçiler Günü'nü Tunç Bey?
Aslında siz söylediniz bence. Öncelikle tüm çiftçilerimizin Dünya'nı gönülden kutluyorum buradan. Şimdi tüm gördü ki gıda güvenliğinin sürdürülebilirliğinden daha önemli hiçbir şey yok. Yani gıdaya ulaşamadığınca paranın bile bir değeri kalmıyor. Yani her şey tarım, her şey çiftçinin üretimine bağlı. Türkiye'nin bekası ve mutluluğu için önce çiftçilerimizin mutlu olmaları, çiftçilerimizin para kazanmaları gerekiyor Taner Bey. Hep söylediğim bir şey var. Çiftçi mutsuz olursa Türkiye mutsuz olur. Çiftçimiz üretim yapmayı bırakır çünkü soğanın, patatesin kilosu niye 5 lira, işte kilosu niye 400 lira çıktı diye sorar dururuz. Nedeni çiftçinin mutlu olmaması, üretim için teşvik edilmiyor olmaları. Çiftçisi bir de özellikle son 2 yıldır çok büyük mücadeleler vererek üretim yapmaya çalışıyor. İşte bir yandan kuraklık, bir yandan deprem, bir yandan inanılmaz hızla artan tarımsal girdi maliyetleri, işte tarım politikalarında çiftçiyi sürekli mağdur eden kararlar, desteklerin son derece yetersiz olması. Tüm bunlara bir araya gelince işte Türk tarımını ve Türk çiftçisini neden zor durumda? Aslında nedenleri bunlar. Ama tüm bunlara rağmen Türk çiftçisi üretmeye devam etti. Mücadele etmeye ve üretmeye devam ediyor Türk çiftçisi. Tarımda siyaset bağımsız uzun vadeli yerli ve milli tarımı yeniden canlandıracak ve çiftçiye daha fazla kazandıracak, daha fazla üretime teşvik edecek, sürdürülebilir ve daha da önemlisi belki de bu kaybettiğimiz yerli ve milli tarımsal kimliğimizi yeniden kazandırmaya yönelik majör adımlar atmamız gerekiyor. Bugün bence bunun için iyi bir farkındalık olmalı Dünya Çiftçiler Günü, Türk çiftçileri için.
Evet.
Bugün tarımın temel girdileri olan işte tohum, gübre tamamen yabancıların ve kapitalist düzenin tek eline bırakılmış durumda. Bunlar çiftçiye hangi fiyatı dayatırlarsa çiftçi buna katlanmak zorunda kalıyor. Çiftçimizi koruyup kollayacak bir duruş istiyoruz biz de. İşte bizdeki gibi devlet tarımsal girdi ve ürün piyasalarından çekilirse, tarım kredi piyasalarında bankalara terk ederse çiftçiler de sahipsiz kalıyorlar Taner Bey.
Evet.
Küçük üretici direkt piyasadaki o dev yabancı tekel şirketlerle karşı karşıya bırakılıyor. Dayattıkları fiyatları, koşulları kabul etmek zorunda kalıyor. Yani o küçük üretici dediğimiz çiftçilerimiz işçi olmadan da kapitalist ilişki ağlarının içine girilerek aslında emekleri sömürülüyor. En üzücü olan nokta şu bence, biz tohumunu, gübresini yerli ve milli kaynaklarımızla ülkemizin kendi kurumlarında üretip çiftçimize ücretsiz veren bir ülkeyken bugün nasıl bu hale geldik? Bence bunun sorgulanması gerekiyor. Şimdi Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı sonrası yaptıklarına bakalım. Tam bağımsızlık ancak ekonomik bağımsızlık olabilir diyor. Tarımda yerli ve milli olursan da diyor kimse seni yıkamaz ve işte tarıma öncelik veriyor. Aslında bugün de bakın 1924'teki askerlik yasasını inceleyin lütfen. Askere alınan çiftçilere askerlik öğretilmiyor biliyor musunuz? Tarım makinelerini kullanmayı, modern tarım yöntemlerini öğretiyorlar 2 yıl 3 yıl boyunca. Çiftçiyi ve köylüyü tarımda modern yöntemler konusunda eğitmek için kanunlar değiştiriliyor, düzen oluyor. Savaştan çıkmış bir ülke bakın. Ankara Yüksek Ziraat Enstitüsü kuruluyor o yıllarda. İşte çay, fındık ürünleri yüksek verim ve kalitede çiftçi nasıl yetiştirir? Bunları eğitmek amacıyla kuruluyor. Kanunu çıkarılıyor. Çiftçiye çok büyük ayrıcalıklar var bakın lütfen o dönemki yapılan işler hatırlansın ve edilmeli. İşte aşar vergisi Osmanlı'nın çiftçinin sırtına yüklediği tamamen kaldırılıyor. Çiftçiye üretmesi için arazileri ücretsiz dağıtıyorlar. Düşünebiliyor musunuz?
Doğru.
Tarıma ve çiftçilere desteği arttırmak için Ziraat Bankası şubelerini hızla arttırıyorlar o dönem. Ama sakın yanlış anlaşılmasın ha. Bugünkü gibi çiftçiyi kredi batağına sokmak, borçlandırmak için değil. Geri ödemesiz üretim yapsın diye karşılıksız para vermek amacıyla yapılıyor bu iş. Bakın tüm bu kadar bir özet bile 1923 ve 30'lu yıllar arasında yani 7-8 yıl içerisinde Türk tarımı %60 büyüme sağlıyor ve dünya tarımına hükmedecek bir hacme ulaşıyor o yıllarda.
Evet.
Yine 1905'te de tarım satış ve tarım kredi kooperatifleri için çiftçilerin daha fazla para kazanacakları düzenlemeler yapılıyor. Ve 1937'lerde devlet üretim çiftlikleri kuruluyor. Sonra atamızı kaybediyoruz ve her şey tepetaklak maalesef. Ama asıl darbeyi Türk tarımı 1980 sonrası işte Türkiye'nin altına koyulan o özelleştirme dinamikleri ilk önce tarım kuruluşlarından başlanıyor. Lütfen bakın kurumlara dikkat edin. Süt Endüstrisi Kurumu.
Evet.
Bugün sütteki durum ortada değil mi?
Doğru.
Et ve Balık Kurumu, etteki durum ortada.
Evet. Ortada.
Türk Şeker Fabrikaları, Sümerbank,
Hepsi özelleşti. Evet.
TÜKSAŞ, İKSAŞ, bunların hepsi devletin, milletindi biliyor musunuz?
Doğru.
Bugün tamamı ya çoğu kapatıldı, %100'ü de yabancı sermayenin eline geçmiş durumda. Bir örnek daha vermek istiyorum. Türkiye Zirai Donatım Kurumu vardı. 1944'te işte 2000'li yıllar arasında aktifti. Türkiye'deki üretim yapan çiftçilerin, ki o dönemki sayıyı düşünün, şimdi artık başka sektörler arttı.
Dünyasal gübre ihtiyacı %9 kadar tek başına sağlıyordu kurumu. Ve bu müthiş bir başarı. Bu son bir yılda çıkıyor. Hocam gübre fiyatları %500 arttı. Baş edemiyoruz. İşte yanlış o dönem Dünya Bankası ile uyum kredisi çerçevesinde işte dışarıdan da artımının serbest bırakılması gibi hamleler. Kapitalist düzenin baskıları bunlar ülkemize. Bu kurumun bu %90'lık etkisini çok kısa sürede %10'una düşürüyor. 1990'lar sonrası da bu kurum yok oluyor. Bu kurum sadece gübre üretmiyordu Taner Bey. Traktör üretiyordu biliyor musunuz? Tarım ilaçları üretiyordu. Yani nereden nereye gelmişiz? Neyse çok da uzatmayayım.
Aslında o kadar güzel özetlediniz ki yani o milli değerlerimiz vardı. Türk tarımını daha iyi noktalara taşımak adına, hatta dünya çiftçisiyle yarışır hale gelmesi adına, ama bugün hepsini kaybettik. En önemlisi köy enstitüleri denen kurumlarımız vardı. Onlar kırsalda yaşayan vatandaşlarımızı bilgilendiriyordu, güzel eğitimler veriyordu. Onları kapattık değil mi Tunç Bey?
Çok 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 doğru. İşte dünya tarımı, çünkü tarım dünyaya bağlı. Buğdayın ana vatanı Türkiye bugün yıllardır artık buğday ithal eder hale gelmiş.
Maalesef ki.
Hollanda'yı konuşuyoruz değil mi? Hollanda'nın toplamı bizim Konya'mız kadar Taner Bey. 1,5'i kadar olan da 100 milyar dolardan fazla tarım ihracatı yapılıyor. Küsür milyar dolar. Ya nasıl katlayabilir Konya'daki bir ülke? Ya bir şeylerde yanlışlık var. Bunlar tarım politikaları, bunları kabul edelim.
Doğru.
Hollanda bakın portakal üretmiyor biliyor musunuz? Türkiye'deki portakalın tonunu 700 dolara alıyor. Daha gemiden iner inmez açmadan 1500 dolara satıyor. Türk çiftçisi üretiyor bunu.
Evet.
Türk çiftçisi ucuza alıyoruz da Hollanda'ya ucuza satıyoruz. Hollanda asıl parayı kazanıyor. Bizim çiftçimizin kazanması gereken para. Aynı şekilde kayısı. Fransa, Almanya, İspanya bizden 2500 dolara alıyor kayısıyı, 7000 dolara satıyor. Türk çiftçisi üretti. Niye ucuza alıyorsunuz Türk çiftçisinden?
Evet.
Bu Türk çiftçisinin hakkı. Fransa'nın, İspanya kazanması gereken, kazandığı para aslında Türk çiftçisinin kazandığı para.
Doğru.
Mesela Rusya'yı bir de düşünün. Bugün Rusya'yı hububat dünyanın devi değil mi?
Evet.
Ya herkes şey zannediyor, Rusya hep böyleydi. Hiç alakası yok. 2014'e kadar Rusya bütün tüm tarım ürünlerini dışarıya bağlıydı Taner Bey. Her şeyi kendi nüfusunu doyurmak için dışarıdan alıyordu. 2014'te Kırım'ı işgal etti Rusya. Yaptırımlar başladı. İşte o zaman yerli üretim politikasına döndü Rusya. Ve bakın 2014-2022 yılında 2020 yılında tüm dünyanın devi oldu. Kaç yıl? 8 yıl. 6 yıl.
Yani nasıl yaptı bunu? Çiftçisine yatırım yaptı.
Doğru.
Tarım politikalarını, gümrük ve vergilendirme politikalarını kendi yerli milli tarımın da çiftçisinin kazanacağı, çiftçisini üretime teşvik edeceği şekilde düzenledi. Akıllı tarım teknolojilerini kullandı. Ya işte bu örnekte aslında iyi taraftan bakarsak hiçbir şey için geç değil. Türkiye bugün mevcut tarım ve çiftçi potansiyeli ve hani bulunduğu jeopolitik konum ile de dünyanın tarım devlerinden birisi. İşte Rusya nasıl 6 yılda olduysa biz daha kısa sürede bence olabiliriz.
Doğru.
Ama bunun için bir an önce yerli ve milli tarıma yönelmemiz gerekiyor. Uzun vadeli, siyaset bağımsız tarım politikaları uygulamamız gerekiyor ve çiftçilerimizi üretmeye teşvik edecek politikalar, para kazanacakları, daha fazla desteklenecekleri politikalar geliştirmemiz gerekiyor.
Evet. Şimdi tabii ki sizin söyledikleriniz, ben de bir ilavede bulunayım. Mercimek mesela.
Lütfen.
1980'li yıllarda biz Kanada'ya mercimek ihraç ederken bugün Kanada'dan en fazla mercimeği biz satın alır hale geldik. Anadolu'nun o kadim topraklarında en alası yetiştiriliyordu. Ama gelin görün ki bugün ithal eder pozisyona geldik. Daha birçok ürün var tabii konuşulacak. Şimdi Tunç Bey, şunu da sormak istiyorum. Ben detaylıca ya bize arpayı anlatın, ne iş yapar, nedir bunu sormayacağım size.
Buyurun.
Çünkü siz zaten o programlarınızda detaylıca izleyicilerimizi bilgilendiriyorsunuz. Ancak şöyle bir soru sormak istiyorum. Tabii süremizi de göz önüne alarak cevaplamanızı isteyeceğim. Arpa Türk tarımına, Türk çiftçisine nasıl bir katkı sağlayacak önümüzdeki süreçte?
Teşekkür ederim bu soru için. Şimdi Türk çiftçisi çok akıllı, çok farkındalığı yüksek bir grup. Sahiplendi. Yani 4,5 ay bir sürede 100 binden fazla şu an arpanın kullanıcısı var Taner Bey. Türk çiftçisi arpa kullanıyor.
Evet.
Neden arpa kullanıyor? Bunu aslında çiftçilerimize sorunca ben günde en az 20-30 tane çiftçi kardeşimle, dostumla, eşimle görüşüyorum. Türkiye'nin her tarafından. Onlara da soruyorum. Şimdi veri ve bilgiye dayalı olmak hangi sektörde olursa olsun kazancı arttırır, geliri arttırır, gideri azaltır. Arpa aslında çiftçinin anlayacağı dilde, çiftçiyi bilerek, tarımı bilerek bunu yapıyor. Yani çiftçinin cebinde telefonu varsa ona diyor ki sen işte bu konumda üretim yapıyorum, bu ürünü üretiyorum dediği anda artık yapay zeka çiftçinin sürekli yanında. Ne yapıyor? Ne zaman ekim yapacağını, ne zaman taban gübreleme yapacağını, hangi taban gübreleme yapması gerektiğini, üst gübreleri ne zaman yapması gerektiğini, ekonomik olarak nasıl süreci yönetmesi gerektiğini her şeyi bir kere destek söylüyor. Niye? Ürünleri biliyor, işim dönemlerini biliyor. Bu dönemlerde alması gereken yağış, sıcaklık, nem, toprak, organik madde miktarı her şeyi bir arada yorumluyor. İşte insan kadar veriyi bir arada edemez. Yani bilişim teknolojileri bu nedenle mutlaka kullanılmalı. Özellikle tarımda etkisini çok net gördük biz arpayla. Yine küçük bir müjde vereyim. Bu ay içerisinde arpa işletme uygulaması, arpa uygulaması storelarda olacak.
Nedir o?
Çiftçilerimiz artık hep söylediğimden beri Herkes çiftçiye götürüyordu bu tip uygulamalarla. Biz bu oyunu değiştireceğiz Kasım ayında. Yine sizin ekranlarınızdan.
Evet.
Herkese çiftçiye geleceğiz demiştim. Evet. Herkes artık çiftçinin ayağına gelecek. Arpa işletmeyle. Nasıl? Çiftçimiz herhangi bir ürüne, tohuma, ilaca, bir donanıma ihtiyacı olduğu anda bulunduğu bölgede bunu yazıp teklif istiyor. Bütün bölgesindeki işletmeler fiyat tekliflerini gönderiyor. Çiftçimiz hangisi işine geliyorsa direkt uygulama üzerinden iletişime geçip ihtiyaçlarını alıyor. Bu aynı zamanda tabii çiftçimizle ticari ilişkide bulunan tarımsal işletmelerimiz için de büyük bir fırsat. Onlar da kamp yapıyorlar. Çiftçilerimize siperine anında dönüş yapıyorlar. Yine bir müjde daha vereyim.
Hemen kısaca onu da alalım.
Bu da biraz daha üst ölçek.
Evet.
Hemen son söyleyeyim.
Tamam.
Buradan TÜSİAD Başkanımız Sayın Yıldıray Gençer'e de onun nezdinde tüm TÜSİAD çalışanlarına da teşekkür ederim. Onlarla birkaç yıldır üzerinde çalıştığımız tohum bilgi sistemi gelişiyor. Ve bunun işte lansmanını inşallah Trakya'da Perşembe günü yapacağız. Ve Türk tohumculuğu, bu kadar söyleyeyim son cümle. Türk tohumculuğu artık yerli, %100 yerli ve milli bir dijital teknolojiyle veri ve bilgiye dayalı olarak dijitalleşecek Taner Bey.
Bunu da arpa sağlayacak, görünen o. Peki. Çok teşekkür ediyorum Tunç Emre Toptaş katkınız için.
İnşallah, inşallah.
Bir kez daha bu anlamlı günümüz kutlu olsun diyelim.
Ben de buradan tüm çiftçilerimizin Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyorum. Hepsine bol verimli ve bol kazançlı günler diliyorum Taner Bey.
Çok teşekkürler.
Saygılar, hoşça kalın.
Selamlar, iyi çalışmalar.